Ashab-ı kiramdan Yala bin Ümeyye diyor ki, Hazreti Ömer'e Allah Teala Kur'an'da yolculuğa çıktığınız zaman kafirlerin size saldıracağından korkarsanız namazlarınızı kısaltmanızda bir günah yoktur buyuruyor. Şimdi insanlar güven içindeler. Öyleyse seferde namazı niçin kısaltarak kılıyoruz diye sordum. Ömer bana şu cevabı verdi. Senin merak ettiğini vaktiyle ben de merak ettim de bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Bana Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Bu Allah'ın size verdiği bir sadakadır. Onun için de Allah'ın sadakasını kabul ediniz. Allah'ın sadakasını kabul etmemek olmaz. İşte bu sebeple dört rekatlı farzları ikişer rekat olarak kılmamak Ebu Hanife Hazretleri'nin dediği gibi mekruhtur. Burada da bir incelik var. Allah Resulü buyuruyor ki, vaktiniz müsait de olsa eğer seferdeyseniz, madem ki Allah Teala size böyle seferde bir ikramda bulunmuş, dört rekatlı namazları iki rekat olarak kılmak üzere Hakk'ın ikramını kabul edin ve namazınızı iki rekat olarak kılın.